Top bir kayda bir kayda bir herhalde.
Sanki önümüzde tank var, önümüzde tank var.
Lan.
Vurdum, vurdum, vurdum. Öbürü nerede?
Ben de yedim iki tane, ben de yedim. Sağdaki taraftan yedim. Göremiyorum.
Gördüm, gördüm.
Nerede?
Onu da vurdum. Vaa!
Oha bak benim şey görüyor musun bak? Taretin üstü arkası delinmiş. Görüyor musun?
Nasıl lan?
Deliği.
Aa görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Oha bak.
Nasıl hayatta kaldın amına koyayım? Oradan kim yedi?
Bak.
Oğlum sana nasıl arkadan vurdular? Senin önünde delik var mı?
Önümde delik.
Yo, arkadan vurmuş.
Ha bak önümde küçük çıkıntı var, gördün mü? Oradan girip arkadan çıkmış.
Aa, tabii mermilerde öyle oluyor değil mi? Tepeci mermi mesela küçük girip yüksek çıkıyor.
Aynen aynen. Oha. Kardeşim İbrahim Tatlıses kafayı iyi görmüş. Bak benim Gunner orada öldü.
Evet.
Bu adam vurdu benim Gunner'ı.
Ha, <chuckles>
Görüyor musun kardeşim? Bak güzel tarafı bu.
görüyorum. Dur yaklaşayım.
Hani en azından zırh güçlü olmadığından mermiler delip geçiyor.
Aynen.